Bir tane daha geliyor. Ağustos ayı içerisinde olduğumuz için Melen'in seviyesi iyice düşük. Düzce'mizin güzel doğasının Büyük Melen Çayı'ndayız. Büyük Melen Çayı'nda rafting yapıyorlar. Daha önce, yıllar önce biz de yapmıştık. Ben de yapmıştım. Bizim yaptığımız dönemde su yüksekti. Hatta bu şu orta kısımdaki taşlar yoktu. Buraya bir tesis kuruldu. Şöyle tesiste gösterelim. Melen Çayı üzerinde hem rafting yapılıyor hem konaklama yerleri var. Düzce'mize bekleriz. Rafting yapmanızı tavsiye ederim. Düzce dışından izleyenler için söylüyorum. Yalnız eğer daha derin ve daha heyecanlı bir raft sularda yapmak istiyorsanız mutlaka Nisan, Mayıs aylarında kış çıkışı gelmenizi tavsiye ederim. O dönemdeki yağmurların ve suyun daha fazla olmasıyla rafting daha heyecanlı oluyor. Tabii ki ilerilerde yine mutlaka heyecan vardır ama burası mola yeri aynı zamanda. Düzce'mizin anlatmak istediğim aslında birçok güzelliği var. Yavaş yavaş fındıktan ve bahçelerden artan zamanlarda bu tarz videolarda çekmek istiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Düzce'mizin şelaleleri, yaylaları, köyleri ve bu tarz konaklama yerleriyle ilgili videolarda inşallah ileride paylaşacağım.
Düzce'mizin 9 Değirmen köyünden başlıyor bu rafting heyecanı. Böyle büyük melen üzerinde kaç kilometre gidiyor bilmiyorum ama bayağı bir heyecanlı oluyor. Bizim yaptığımız dönemden bahsedeyim. Sabah 9 gibi girişinizi yapıyorsunuz. Kahvaltıdan sonra rafting başlayıp şu an saat 17.30, yani sabah 9'dan başlayıp böyle akşam ikindi sonrası gibi 16'ya kadar devam ediyor diye biliyorum. Belki de bunlar son ekiptir. Yalnız su çok düşük. Maalesef Ağustos, Temmuz, Haziran'dan itibaren, yani Haziran, Temmuz, Ağustos gibi yeterince yağış almadı. O yüzden suyun yüksekliği çok az. Hatta şurada da durup bakın şurada ipler sarkıyor. Burada da durup oradan ipe çıkıp atlıyorduk. Biz atlamıştık. Burada durmadı nedense ekip, bilmiyorum. Devam etti. Aslında burada mola verip burada bu tesiste görüyorlardı ama demek ki farklı farklı gruplar farklı yerlerde mola verebiliyor. Mutlaka Düzce'mizi bilmeyenler için Düzce'mize gelin. Düzce'mizi gezin, görün. Yaylaları, şelaleleri.
Merhaba arkadaşlar.
Yusuf, dikkat ediyorsun değil mi köprüden koşarken? Yavaşça bir git bakayım köprüden, seni göstereyim azıcık şöyle. Daha doğrusu köprüyü göstereyim. Biz de sabahtan patoz yapmıştık. Annemin ve abimin üstünden çıkardık. Biraz yavaş koşun çocuklar. Biraz dengeli koşun. Dikkat ederek koşun, olur mu? Şöyle biraz doğayı da gösterip gerçekten doğa harikası diyebilirim Düzce'yi. İnşallah dediğim gibi işleri bitirdikten sonra artık Eylül sonrası ve Nisan'a kadar olan süreçte bu arada bu tarz videolarla kanalımızı daha da güçlendirmek istiyorum. Aynı zamanda sizlere de Düzce'yi tanıtmak, göstermek istiyorum ki bu doğa harikası güzellikleri hem görün hem de belki gelmek isteyip buralara gelirsiniz diye belki bu videolarım size yardımcı olmuş olur.
Su içmeye geldiler herhalde.
Ben de.